Camlar kapalı. Gerçekten T3 bayağı sessiz oluyormuş. Evet, şimdi nereye koyduk? Şöyle. Bakın şu anda fan çalışıyor. Kompresör burada. İçeriye nereden aldık? Şu aradan aldık, gördünüz mü? Oraları silikonla kapatacağız. Elektrik tesisatıyla klima noktaları buradan giriyor.
Şey, ne güzel çalıyor. Bunun üstüne keyif içilir abi.
Bir keyif çay içilir değil mi? İçeri arkadaşlar. Arabanın dışında herhangi bir klima ile ilgili bir şey yok. Arkadaşlar kumanda paneli bu şekilde. Şuradan fanını ayarlıyorsunuz. Buradan da istediğiniz dereceyi ayarlıyorsunuz. Şurada en güçlü modu, işte medium mod, uyku modu, sadece fan özelliği falan var. Şu en güçlü modunda şu anda çalışıyor. Akü derece voltajımız 12.5, 12.6 civarı. Şöyle de bir kumandası var arkadaşlar. Buna ön tarafa, arkada yatarken sıcaklığını falan
28'in karşılığı kafam orada.
Neyi?
28 binin karşılığı
arttırabiliyorsunuz. Fan, güç, eko, uyku modu.
Evap değişirse 28 binin karşılığını alabilir.
Bir de ışık koymuşlar şöyle.
söylüyorum. Evap tek başına yetmeyecek.
Şu an çalışıyor bakın. Şimdi buraya bindiğinizde ortam güzel, şahane. Soğuk yani. Ya burası serin şu anda bakın. Soğuk yani. Ama ön tarafa enseye bir vurmuyor. -2. Camlar kapalı. Gerçekten T3 bayağı sessiz oluyormuş arkadaşlar. Şu anda hala çalışıyor. Akü voltajım 13.6.